Gerek Bilim Kurulu ve Sağlık Bakanlığımızın tavsiyeleri, gerekse de Cumhurbaşkanımızın talimatları çerçevesinde özellikle dün akşam kabinede değerlendirilen kararlar Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla birlikte bir genelge olarak valiliklerimize iletilmiştir. Ve burada da söyleyeyim, açık alanların tamamında, toplu taşımalarda ve diğer unsurları genelge yukarıdan aşağıya belirlemektedir. Artık maske istisnası diye hiçbir şey söz konusu değildir. İstisnasız maske. Beni toplumumuz bağışlasın, arkadaşlarımıza da, kolluk kuvvetlerimize de biz genel sağlığımızı muhafaza etmek zorundayız. Hep birlikte bu temel sorumluluğumuz. Ve bu konuda tüm tedbirleri kanuni çerçevesi içerisinde alınması lazım geldiğini, maskesiz görülen kişilere istisnasız ceza yazılması lazım geldiğini de ifade ettik. Yani hayatımızı devam ettiriyoruz ama tedbirlerimizi en üst seviyede alma sorumluluğumuzu da aynı şekilde devam ettiriyoruz. Özellikle minibüs, minibüs, otobüs, koltukları seyreltilmeyen otobüslerde ayakta yolcu almak yasak. Çünkü biz bu konuda ne kadar söylersek söyleyelim, maalesef buna halen devam edildiğini görüyoruz. Onun için ayrıştırılabilir kuralları, yönetilebilir, takip edilebilir kuralları ortaya koyup bu kurallarla da polisimiz olsun, jandarmamız olsun, valiliklerimiz, kaymakamlıklarımız, diğer tüm görevlilerimiz gerekli adımları atacaklardır. Bu gece saat on ikiden itibaren seksen bir vilayette kafeterya olsun, restoran olsun, kesinlikle ve kesinlikle veya muadilleri hem canlı müzik hem de yani bir plak gibi, teyip gibi, playback gibi müzikler yayınlanmayacaktır. on iki itibariyle müzikler de sona erecektir. Diğer süreçlerle ilgili de arkadaşlarımız genelgeyi valiliklere gönderdik. İl Hıfzıssıhha kurullarında karar alacaklar ve buna da derhal uygulamaya başlayacaklardır.